Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bu, insanları Rablerinin izniyle karanlıklardan aydınlığa, o çok güçlü olan, çok övülen, göklerde ve yerde ne varsa hepsi kendisine ait bulunan Allah'ın yoluna ulaştırman için sana indirdiğimiz bir kitaptır. Başlarına gelecek olan çok şiddetli azaptan dolayı inkarcıların vay haline. Onlar dünya hayatını ahirete tercih eden, Allah'ın yolunu kötü göstererek insanları ondan alıkoyanlardır. İşte onlar derin bir sapıklık içindedirler. Biz her elçiyi kendilerine apaçık anlatabilsin diye kendi halkının diliyle gönderdik. Allah dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola ulaştırır. O çok güçlü, çok bilge olandır. Andolsun ki biz Musa'yı, kavmini karanlıklardan aydınlığa çıkar ve onlara Allah'ın günlerini hatırlat diyerek mucizelerimizle gönderdik. Kuşkusuz bunda çok sabreden, çok şükreden herkes için ibretler vardır. Musa kavmine demişti ki, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani o sizi oğullarınızı boğazlamak ve kadınlarınızı sağ bırakmak suretiyle size azapların en kötüsünü çektiren Firavun ailesinden kurtarmıştı. Bu sizin için Rabbiniz tarafından büyük bir denemeydi. Yine bir zamanlar Rabbiniz size şu sözünü bildirmişti. Eğer şükredecek olursanız size olan nimetimi artırırım. Ancak nankörlük edecek olursanız bilin ki benim azabım gerçekten çok şiddetlidir. Bunun üzerine Musa da onlara şöyle demişti. Siz ve yeryüzünde bulunanların hepsi nankörlük edecek olursanız, bilin ki Allah kendi kendine yeten, çok övülendir. Sizden önce gelmiş olan Nuh, Ad ve Semud kavimleriyle onlardan sonra gelenlerin haberleri size ulaşmadı mı? Onları Allah'tan başkası bilemez. Elçileri onlara apaçık deliller getirmişlerdi. Ama onlar ellerini ağızlarına götürerek, biz size gönderileni inkar ettik. Çünkü bizi çağırdığınız konuda derin bir kuşku ve kaygı içindeyiz diyerek karşılık vermişlerdi.
Elçileri onlara, gökleri ve yeri yaratan Allah konusunda hiç kuşku olur mu? Oysa O günahlarınızı bağışlamaya ve sizi belirli bir süreye kadar yaşatmaya çağırıyor demişlerdi. Onlarsa, siz de ancak bizim gibi bir insansınız. Bizi atalarımızın taptığı şeylerden uzaklaştırmak istiyorsunuz. O halde bize bu konuda açık bir delil getirin diyerek karşılık vermişlerdi. Elçileri onlara dediler ki, elbette biz de ancak sizin gibi bir insanız. Ama Allah kullarından dilediğine lütufta bulunur. Allah'ın izni olmadan biz size kanıt getiremeyiz. İnananlar yalnız Allah'a güvenip dayansınlar. Hem bize yollarımızı göstermişken Allah'a niçin güvenip dayanmayalım? Biz sizin bize yaptığınız eziyetlere elbette katlanacağız. O halde tevekkül edenler yalnız Allah'a güvenip dayansınlar. İnkar edenler elçilerine, ya bizim dinimize dönersiniz ya da sizi ülkemizden çıkarırız dediler. O zaman Rableri elçilere şöyle vahyetti. Andolsun ki biz zalimleri yok edeceğiz ve onlardan sonra yeryüzüne sizi yerleştireceğiz. Bu söz benim huzuruma çıkmaktan ve tehdidimden korkanlar içindir. O zaman elçiler zafer istediler. Bunu da elde ettiler ve her bir inatçı zorba da yok olup gitti. Onlardan her birini cehennem beklemektedir. Orada her birine irinli su içirilecektir. O onu yudumlamaya çalışacak ama bir türlü yutamayacaktır. Ona her yerden ölüm geldiği halde o yine de ölmeyecektir. Çünkü onu bekleyen çok daha ağır bir azap vardır. Rablerini inkar edenlerin yaptıkları işlerin durumu, fırtınalı bir günde rüzgarın şiddetle savurduğu bir küle benzer. Onlar kazandıkları hiçbir şeyi elde tutamazlar. İşte derin sapıklık budur. Allah'ın gökleri ve yeri gerçekle yarattığını görmüyor musun? O dilerse sizi yok eder ve yerinize yeni bir halk getirir. Bu Allah'a göre güç değildir. Kıyamet gününde bütün insanlar Allah'ın huzuruna çıkacaklardır. O zaman güçsüzler, büyüklük taslayanlara şöyle diyecekler. Kuşkusuz biz size uymuştuk. Şimdi Allah'ın azabının bir kısmını bizden savabilir misiniz? O zaman diğerleri, Allah bizi doğru yola ulaştırsaydı, kuşkusuz biz de sizi doğru yola ulaştırırdık. Artık sızlansak da sabretsek de sonuç değişmez. Çünkü bizim için kaçıp sığınacak hiçbir yer yoktur.
İnsanlar arasında yargılama işine son verilince şeytan onlara diyecek ki, Allah size gerçeği söz verdi. Ben de size söz verdim ama ben sözümde durmadım. Aslında benim sizin üzerinizde hiçbir gücüm yoktu. Sadece sizi çağırıyordum, siz de çağrıma karşılık veriyordunuz. Bu yüzden beni değil kendinizi kınayın. Artık ne ben sizi kurtarabilirim, ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Aslında ben daha işin başında beni Allah'a ortak koşmanıza karşı çıkmıştım. Hiç kuşkusuz zalimler için can yakıcı bir azap vardır. İnananlar ve iyi işler yapanlarsa Rablerinin izniyle altlarından ırmaklar akan, içinde sürekli olarak kalacakları cennetlere konulacaklardır. Onların oradaki esenlik dilemeleri selam olacaktır. Allah'ın güzel bir sözü örnek olarak kökü yerde, dalları gökte olan bir ağaca benzettiğini görmez misin? O ağaç, Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Allah düşünüp öğüt almaları için insanlara böyle örnekler sunmaktadır. Kötü bir sözün örneği ise, gövdesi toprağın üstünden koparılmış olan ve bu yüzden dikili duramayan kötü bir ağacın durumuna benzer. Allah inananları hem dünya hayatında hem de ahirette değişmeyecek olan bir sözle güçlendirir. Allah zalimleri ise saptırır. Çünkü Allah dilediğini yapar. Allah'ın nimetine nankörlükle karşılık verenleri ve böylece toplumlarını yıkım yurduna sürükleyenleri görmüyor musun? O yurt, girecekleri cehennemdir. O ne kötü bir yerdir. Onlar insanları Allah'ın yolundan saptırmak için Allah'a eşler koştular. De ki, şimdilik dünya nimetlerinden yararlanın ama sonunda varacağınız yer ateştir. İnanan kullarıma hiçbir alışverişin ve dostluğun olmadığı gün gelmeden önce namaz kılmalarını ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden gizli ve açık olarak Allah yolunda harcamalarını söyle. Gökleri ve yeri yaratan, gökten yağmur indirip onunla size rızık olarak çeşitli ürünler bitiren, buyruğuyla denizde seyretmek üzere gemileri hizmetinize sunan ve ırmakları emrinize amade kılan, yörüngelerinde sürekli düzenli bir şekilde dolaşan güneşle ayı, geceyle gündüzü de hizmetinize sunan Allah'tır. Size her istediğinizi veren de Allah'tır. Bu yüzden Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız sayamazsınız. Buna rağmen insan yine de çok zalimdir ve nankördür.
Bir zamanlar İbrahim şöyle demişti. Ey Rabbim! Bu beldeyi güvenli kıl. Beni ve oğullarımı putlara tapmaktan koru. Ey Rabbim! Onlar insanlardan birçoğunu saptırdılar. Artık bundan sonra kim bana uyacak olursa, kuşkusuz ki o bendendir. Kim de bana karşı gelecek olursa, kuşkusuz sen çok bağışlayan, çok merhametli olansın. Ey Rabbimiz! Ben çocuklarımdan kimini tarıma elverişli olmayan bir vadiye, senin kutsal evinin yanına yerleştirdim. Ey Rabbimiz! Onlar namazı kılsınlar. Artık sen de insanlardan bir bölümünün gönüllerini onlara yönelt ve onları çeşitli ürünlerle rızıklandır. Belki şükrederler. Ey Rabbimiz! Sen bizim gizlediğimizi de açığa vurduğumuzda kuşkusuz bilirsin. Çünkü ne yerde ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Övgü, ilerlemiş yaşımda bana İsmail'i ve İshak'ı lütfeden Allah'adır. Kuşkusuz Rabbim duayı çok iyi işitendir. Ey Rabbim! Beni ve soyumu namaz kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz! Duamı kabul eyle. Ey Rabbimiz! Hesabın görüleceği günde beni, ana babamı ve bütün inananları bağışla. Sakın Allah'ın zalimlerin yaptıklarından habersiz olduğunu sanma. Çünkü O, korkudan gözlerin donup baka kalacağı bir güne kadar onlara süre veriyor. O gün onlar, başları yukarı kalkmış, korkudan gözleri donup kalmış ve kalpleri bomboş halde oraya buraya koşuşurlar. Bu yüzden insanları kendilerine azabın geleceği gün konusunda uyar. Çünkü o gün içlerinden zalim olanlar, "Ey Rabbimiz! Bize kısa bir süre daha ver ki çağrına karşılık verelim ve elçilere uyalım" diyeceklerdir. Bunun üzerine Allah onlara, "Peki daha önce sonunuzun gelmeyeceğine yemin eden siz değil miydiniz? Üstelik siz kendilerine zulmedenlerin yurtlarında oturmuştunuz. Onlara neler yaptığımız size apaçık belli olmuştu ve size örnekler de vermiştik" diyecektir. Gerçekten onlar planlarını yapmışlardı. Ancak planları dağları yerinden oynatacak güçte olsa bile sonuç değişmezdi. Çünkü planları Allah'ın bilgisindeydi.
Sakın Allah'ın elçilerine vermiş olduğu sözünden döneceğini sanma. Çünkü Allah çok güçlü olan, kötülerden intikam alandır. O gün yeryüzü başka yere, gökler de başka göklere çevrilir. Bütün insanlar, var olan her şeyin üzerinde egemen olan, tek bir olan Allah'ın huzurunda toplanırlar. O gün bütün suçluları zincirlere vurulmuş olarak görürsün. Giysileri ise katrandan olacak, yüzlerini de ateş bürüyecektir. Bu Allah'ın herkese kazandıklarının karşılığını vermesi içindir. Kuşkusuz Allah hesabı çok çabuk görendir. Bu bütün insanlara bir bildiridir. Onlar bununla uyarılsınlar, Allah'ın tek bir ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar.